İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük savaş adım adım geliyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyonu savaşın tüm dünyaya yayılarak üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıp başlatmayacağı endişesini de gündeme getiriyor. Birçok uzmansa nükleer silahlar devreye girmediği sürece yeni bir dünya savaşına ihtimal vermiyorlar. Peki son dönemin başrollerinden Rusya'nın olası bir üçüncü Dünya Savaşı senaryosunda askeri gücü ne durumda? Rusya, Ukrayna işgaliyle dünyanın gündeminde. Aslında Rusya en azından bir yıldır bugünler için hazırlık yapıyor. Hatta daha geniş bir çerçeveden bakarsak Rusya'nın hazırlık sürecinin başlangıcını iki binlerin ortalarına kadar götürmek mümkün. iki bin sekizde Güney Osetya ve Abhazya'da ve iki bin on dörtte de Kırım'da yaşananlardan elde edilen deneyimleri de Moskova'nın hazırlık sürecinin bir parçası olarak görmek gerekiyor. Bütün bu hazırlıkların sonucunda bugün Rusya, Ukrayna karşısında en azından kağıt üzerinde açık bir üstünlüğe sahip. Peki olası bir üçüncü Dünya Savaşı durumunda Rusya'nın askeri gücü ne durumda? Rusya Silahlı Kuvvetleri, Rusya'yı karadan, havadan ve denizden gelebilecek her türlü saldırıya karşı korumakla görevli olan askeri kuvvet. Rusya Hava İndirme Kuvvetleri ve Rusya Uzay Kuvvetleri'nden askeri birliklerden oluşuyor. dokuz yüz bin kişilik aktif askeri gücüyle dünyanın en büyük ikinci ordusuna sahip olan Rusya, on yılı aşkın süredir savunma sektörüne büyük harcamalar yapıyor. iki binde yüz kırk bir milyar ruble olan savunma bütçesi iki bin yirmi birde üç virgül bir trilyon rubleye ulaşmış. Rusya'da kişi başına düşen savunma harcamaları ise halen İngiltere, Çin, Amerika gibi ülkelerin gerisinde. Diğer yandan aynı dönemde sahadaki modern silahların oranını yüzde on ikiden yüzde yetmiş bire çıkaran Moskova'nın elinde halen batıdaki gibi son teknoloji silahlar bulunmuyor. Ancak sık sık gerçekleştirilen askeri tatbikatlar sayesinde Rus ordusunda görev yapan askerler çatışmaya hiç olmadığı kadar hazırlar. Örneğin bir Rus savaş pilotu her yıl ortalama yüz saat uçuş yaparak her türlü hava koşulunda mücadele edebilir hale geliyor. Aylardır Ukrayna sınırındaki topraklarında ve Belarus'ta yaptığı yığınaklar Rusya'nın mekanize gücünü de ortaya koyuyor. Ukrayna topraklarında ilerleyen Rus güçlerinin kullandığı T yetmiş iki tanklarının şaseleri kullanılarak üretilen Sovyet dönemi İ M R iki istihkam araçları, yüz yirmi milimetrelik Howitzer D otuz ağır silahları ve asker taşıma amaçlı kullanılan Kamaz kırk üç on kamyonları dikkat çekiyor.
Sınır yakınlarındaki yığınaklarda ayrıca B M otuz Smerch ağır çoklu fırlatma roket sistemi de yer alıyor. Saatteki hızı altmış beş kilometreyi bulabilen tekerlekli araçlar üzerine yerleştirilmiş bu roket sistemler üç yüz milimetre kalibredeki roketleri sekiz yüz elli kilometre uzağa gönderebiliyor. Rusya'nın elinde ayrıca asker taşıyabilen ve tanksavar füzeleri ateşleyebilen B M P piyade araçlarıyla M S T A S kendinden tahrikli hovitzerler de bulunmaktadır. dokuz K yedi yüz yirmi İskender ya da NATO kod adıyla S S yirmi altı Stone olarak bilinen hareketli kısa menzilli balistik füze sistemleri de Rusya'nın sınıra taşıdığı silahları arasında. Bu sistemlerin her biri iki füze ateşleyebiliyor. dört ton ağırlığındaki bu füzelerin menzili dört yüz seksen kilometrenin üzerinde. Bu ekipmanların bir kısmı oldukça eski teknolojiyle çalışıyor. Ne var ki içinde bulunduğumuz koşullarda bu Rusya için bir dezavantaj oluşturmuyor. Aksine fazla sofistike olmayan bu silahlar çok fazla bakım ve destek gerektirmediğinden uzun vadeli operasyonlarda dayanıklılık faktörüne katkıda bulunuyor. Ancak örneğin bin dokuz yüz seksenlerde üretilmiş ve zırhları günümüz silahlarına karşı yeterince kuvvetli olmayan İ M R iki istihkam araçlarının bir saldırı halinde önden ilerlemesi de söz konusu değil. Aynı şekilde ilk kez bin dokuz yüz altmış yılında Sovyetler Birliği'nde kullanılan D otuz Howitzerler de epey eski teknolojiye sahip. Ancak dayanıklı yapıları ve yirmi kilometrelik menzilleriyle bu araçlar da sahada Rus ordusuna önemli bir güç katıyor. D otuzların en büyük dezavantajı ise sadece sabit bir noktadan ateş edebilme kapasiteleri. Yani modern radarla tespit edilen bir D otuz atış yaptıktan sonraki beş dakika içinde füzelerle ya da ağır silah ateşiyle vurulma riskiyle karşı karşıya. Typhoon K olarak da bilinen Kamazlarsa arazi performansları oldukça yüksek olan lojistik araçlar. Askerleri silahlardan ve toprağa gömülü mayınlardan koruma gücü de yüksek olan Kamazlar her türlü zeminde manevra yapabiliyor, bir buçuk metre derinliğindeki nehirlerden kolaylıkla geçebiliyor ve neredeyse yirmi sekiz tonluk ağırlığına karşın otuz derece eğimli arazide bile herhangi bir özel hazırlık olmadan ilerlemeye devam edebiliyor. Rus ordusunun geçmişteki operasyonlarına baktığımızda öncelikle hedeflerin füze ve ağır silah ateşiyle dövüldüğünü, ardından karadan saldırı başlatıldığını görüyoruz.
Diğer yandan Azov Denizi'nde ve Karadeniz'de de geniş kapsamlı tatbikatlar gerçekleştiren Rusya, Akdeniz'deki büyük çıkarma gemilerini geçtiğimiz günlerde Karadeniz'e yönlendirmişti. Ayrıca Vladimir Putin yirmi savaş gemisini Avrupa'nın göbeğindeki Rusya toprağı Kaliningrad'dan Baltık Denizi'ne çıkarmış. Rus ordusu televizyonu Zvezda, aralarında yeni nesil gemiler Stoiki ve Soobrazitelny'nin bulunduğu filonun tatbikat için acil şekilde üslerinden ayrıldığını bildiriyor. Rus medyası dev tatbikatın Kuzey Atlantik İttifakı Örgütü'nün yani NATO'nun Doğu Avrupa'ya asker gönderme kararından hemen sonra hayata geçtiğine vurgu yapıyor. Bu da olası bir üçüncü Dünya Savaşı senaryosunun o kadar da uzak bir ihtimal olmadığını ortaya koyuyor. Tüm bunların dışında Rusya havada da çok güçlü. Rus ordusunun bin beş yüz elli savaş uçağı bulunurken beş yüz kırk dört saldırı helikopteri bulunmaktadır. Gelelim nükleer silahlara. Son araştırmalara göre dünya üzerinde on dört bin dokuz yüz doksan beş nükleer silah bulunmaktadır. Her ülkenin elinde bulunmayan bu nükleer silahlar bulundukları ülkelere güç sağlarken yaşanabilecek bir gerginlikte de ilk akla gelen en kötü senaryolardan biri haline geliyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin on dokuz Şubat'ta stratejik nükleer silahlarla tatbikat başlatarak Batı'ya karşı şimdiye kadarki en büyük gövde gösterisini yapmıştı. Rusya'nın bin yedi yüz doksanı aktif olmak üzere toplam yedi bin üç yüz nükleer savaş başlığı bulunmaktadır. Bu da ona herhangi bir savaş durumunda büyük avantaj sağlıyor. Rusya ayrıca geçtiğimiz aylarda nükleer bombaları ve uyduları vurmak için tasarladığı ve şimdiye kadar sır gibi saklanan Yıldız Savaşları füzesini hizmete sokmuş. Füzenin test aşamalarını paylaşan güvenlik kaynakları yeni silahlarını kesinlikle rakipsiz olarak tanımlıyor. Hakkında pek az şey bilinen yeni füze, düşük yörüngeli uydular, nükleer savaş başlıkları ve hipersonik silahlar gibi yüzlerce mil ötedeki hedefleri ortadan kaldırmak için tasarlanmış. Füzenin test aşamaları Rus güvenlik kaynaklarınca paylaşılmış ve ilk S beş yüz elli Tugay'ı muharebe görevine girdi açıklaması yapılmış. Teknolojilerini Batı ve Çin yeteneklerinden üstün olarak nitelendiren kaynaklar yeni füzelerini kesinlikle rakipsiz olarak tanımlıyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu geçen ay yaptığı açıklamadaysa S beş yüz ellinin Putin'in hızlı takip edilmesini talep ettiği yeni silah sistemleri arasında yer aldığını söylemiş. S beş yüz elli, S üç yüz elli Vityaz, S dört yüz ve S beş yüz Prometheus'u içeren hava savunma modernizasyonunun bir parçası olarak görülüyor.
Rus askeri gücünün güncel durumu bu şekilde. Umarız gerçekleşmez ama olası bir üçüncü Dünya Savaşı durumunda tüm askeri birimleriyle Rusya rakipleri karşısında avantajlı durumda olur mu? Ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayınız.